Merhaba arkadaşlar, daha önce kanalda PowerColor Hellhound RX 7700 XT ekran kartının incelemesini yapmıştık biliyorsunuz. Bu kez onun abisi olan PowerColor Hellhound RX 7800 XT modelinin incelemesini yapacağız. Ancak elimizdeki model standart modellerden biraz farklı. Çünkü bu Sakura Edition modeli. Şimdi kartı bize temin ettiğinden dolayı kendilerine teşekkür ederek hem tasarıma hem de Sakura Edition olarak nasıl bir değişikliği var hepsine sırayla bakacağız. Kutunun rengi ve tasarımı benim gerçekten çok hoşuma gitti. Dikkat çeken ve hakikaten albenisi olan bir tasarım olmuş. Bize sıfır olarak gelen bir ürün, yani yine poşetinden, jelatinlerinden falan biz sökmüş olacağız. Yalnız kutu içeriği diye bir şey yok. Kutu içinde sadece ekran kartımız var. Herhangi başka bir şey kutuya eklenmemiş. Hellhound RX 7700 XT'de de zaten durum bu şekildeydi. Evet, karşımızda Sakura Edition RX 7800 XT var. Kendisi tamamen beyaz bir PCB üzerine inşa edilmiş. Bu çok fazla gördüğümüz bir şey değil biliyorsunuz. Kartın 3 fanlı soğutma sistemi var ve daha küçük olan ortadaki fanın üzerinde pembe desenler karta daha zengin bir görünüm sağlamış. Bununla birlikte heatsink de tamamen beyaz renkten oluşuyor. Soğutma boruları da buna dahil. Tabi bu esnada termal pad desteğini de görüyorsunuz. Soğutulması gereken tüm kısımlar termal pad destekliler. Arka bölümde de backplate yine ön taraftaki pembe desenlerin izlerini devam ettirmiş ve burada daha yoğun şekilde Hellhound yazısı ve amblemini görüyorsunuz. Sağ tarafta da hava akışı için gerekli boşluk sağlanmış durumda. Bu kart özellikle beyaz kasa ve bileşenler kullananların sistemlerinde gerçekten mükemmel gözükecektir. Sistemin adeta tamamlayıcısı olacaktır. 2 adet de LED seçeneği var bu arada, onu da söyleyelim. Yani RGB desteği yok kartın ama kart üstündeki switch'ten 2 adet renk arasında geçiş sağlayabiliyorsunuz. İster pembe isterseniz de beyaz renk olarak kart üstünden geçiş sağlanabiliyor. Tabi bunu sistem kapalıyken yapmanız bence çok daha sağlıklı olur. Sistem çalışırken kasa içinde bu işlerle pek uğraşmayın derim. Kartın 322 mm genişliğinde, 134 mm derinliğinde ve 50 mm yüksekliğinde ölçüleri var. 2 adet 8000 güç girişi bulunuyor. PowerColor 750 Watt bir güç kaynağıyla kullanılmasını tavsiye ediyor bu arada. Kart yüksek kaliteli 14 katmanlı PCB tasarımına sahip. Fanlar yüksek kaliteli Japon çift bilyalı rulmanlardan oluşuyor ve GPU 60 dereceye ulaştığında fanlar dönmeye başlıyor. 60 derece altında fanlar çalışmıyorlar, aklınızda olsun. Ortadaki fan yine 3 fanlı tasarımlardan alıştığımız gibi hava türbülansını azaltmak için ters yönde dönerek soğutma verimliliğinden ödün vermeden gürültü seviyesini de azaltıyor.
GPU'ya doğrudan temaslı bakır plaka ve nikel kaplı çok yakın dizayn edilmiş bakır ısı boruları sayesinde ısı transferi de maksimuma çıkartılmış ve aynı zamanda VRAM'i de kapsayan bir soğutma sistemi oluşturulmuş. VRAM'in de soğutma sisteminin içinde olması gerçekten çok önemli bir artı. Aynı RX 7700 XT Hellhound'da olduğu gibi GPU'ya güç sağlamak için diğer MOS'lu 9+2+1 fazlı VRM tasarımının yanı sıra VRAM için özel olarak tasarlanmış ek 2+1 faz kullanılmış. Yeni IMON teknolojisiyle de her bir fazdaki elektrik akımı ve güç tüketimi izlenip raporlanıyor. Yani diyelim ki karta overclock yapmak istiyorsunuz. Bu teknolojiyle kart üzerindeki iş yükü dengelendikten sonra hız aşırtma sırasında stabilitenin korunması sağlanıyor ve bunun için yine kart üzerinde yüksek kaliteli kapasitörler kullanıldığı da altı çizilerek önemli vurgulanmış. Arka plaka üzerinde bir switch daha var. O da OC ve Silent modu arasında geçiş yapabilmenizi sağlıyor. Hep dediğim gibi Silent moda falan gerek yok. Her zaman OC modunda kalsın. Zaten çok çok iyi bir soğutma sistemi var. Sıcaklık değerleri gayet iyi ve fanlar bayağı sessiz çalışıyor. O yüzden sesten falan da kesinlikle rahatsız olmazsınız. Görüntü çıkışlarına bakalım şimdi. Bir adet HDMI 2.1 ve 3 adet DisplayPort 2.1 görüntü çıkışı var kartın. Çoklu monitörde kullanmak isteyenleri memnun bırakacak en güncel bağlantı seçeneklerinden. Ve teknik özellikler: RDNA 3 mimarisine sahip olan kart 28.1 milyar transistör sayısına sahip. Shading unit sayısı 3840, Texture Map unit sayısı 240, RAP birimi 96, Compute unit sayısı 60 ve RT çekirdeği sayısı da 60. 16 GB GDDR6 belleğe sahip ve bellek hızı 19.5 gigabit bölü saniye. Oyun saat hızı 2213 MHz, Boost ile 2520 MHz'e kadar çıkabiliyor. Bellek veri yolu 256 bit ve bellek band genişliği 624.1 GB bölü saniye. L2 cache 4 MB, L3 cache ise 64 MB. Kartın işlem gücü ise 38.71 teraflops. Şimdi bu oyun testlerinde farklı bir şey yapacağız ve RX 7800 XT'yi Nvidia tarafındaki rakiplerinden RTX 4070 ile karşılaştıracağız. Elimizde çift fanlı RTX 4070 modeli vardı. Karşılaştırmaları kendisiyle yaptık. RX 7800 XT, RTX 4070 Super ile RTX 4070 arasında bir güce sahip, bilmeyenler için onu söyleyelim. Testleri AMD R7 7800X 3D işlemci ve 48 GB 7200 MHz CL36 RAM'lerle yaptık.
Yalnız testlerde her iki kartın da saf kas gücü ekrana gelecek. Yani Ray Tracing, DLSS, FSR falan hepsi kapalı şekilde saf kas gücü olarak neyse o şekilde kartların performansını göreceksiniz. Birebir aynı ayarlarla yaptığımız testlerde Cyberpunk'ta ortalama 24 FPS civarı bir fark söz konusuydu. Bu tabii bayağı önemli bir karayazı farkı. 7800 XT'nin ortalama 1 GB VRAM kullanım fazlası vardı testte. Ayrıca 75-80 Watt daha fazla güç tüketim mevcut. Sonuç olarak Cyberpunk'ta saf kas gücü baz alındığında 7800 XT lehine önemli bir fark vardı diyebiliriz. Forza Horizon 5'te Extreme ve Ultra ayarlarda ışın izleme kalitesi otomatik olarak yüksek şeklinde ayarlanıyor. Biz de testi o şekilde yaptık. 7800 XT lehine 10-12 FPS performans farkı gördüğümüz bir test oldu. Yine AMD kartın tabi VRAM kullanımı fazlaydı. Ama sonuç olarak genel ortalamada ve en düşük %1 FPS'de 10-12 FPS civarı daha iyi bir performans verdi. Spider-Man ortalama FPS'de iki kartın kafa kafaya olduğu bir oyundu. En düşük %1 FPS'de 7800 XT öndeydi. Ama genel ortalamada sonuç berabereydi diyebiliriz. AMD kartın tüm testlerde zaten bellek kullanımının fazla olduğunu da görüyorsunuz. 16 GB VRAM'e sahip olduğumuz için tabii ki bu çok fazla umursanacak da bir durum değil. Last of Us RX 7800 XT'nin bariz fark oluşturduğu oyunlardan biriydi. Ortalamada 30 FPS civarı çok fazla bir fark vardı. İşlemci kullanımı tabii AMD tarafında çok yoğundu bu testte ve GPU belleği yine AMD tarafında daha fazla kullanılmaktaydı. Nvidia tarafında da sistem belleğinde bir yüklenme gördük. Sistem RAM'i kullanımı bayağı üst seviyedeydi gerçekten bu oyunda. Dying Light 2 ise temiz bir beraberlik olan oyundu diyebilmekteyiz. En düşük %1 ve ortalama FPS değerleri neredeyse birebir aynı. Sistem belleği kullanım oranları da kafa kafaya sayılır ama GPU belleğinde yine AMD'nin daha fazla bellek kullandığını gördük. Dediğim gibi Dying Light 2 beraberlikle sonuçlanan bir test oldu. Red Dead Redemption 2 testi RX 7800 XT'nin önde bitirdiği bir test oldu ama daha önceki AMD ekran kartı incelemelerimizi ya da sistem videolarımızı izleyenler bilirler. Bu oyunda AMD ekran kartları belleği neredeyse tamamen dolduruyor. Sistem RAM'i kullanımı aynı olsa da birebir aynı grafik ayarlarında iki kattan fazla bellek kullanımı var AMD kartta. Bu da bayağı ilginç bir durum tabii ki. Doom Eternal yine net bir şekilde 7800 XT lehine sonuçlanan bir testti. İki testte de bellek kullanım değerleri hem GPU hem sistem RAM'i tarafında neredeyse birebir aynıydı. Teknik olarak daha güçlü olan kartın öne çıktığı bir test oldu diyebiliriz. PUBG'ye geldiğimizde ise ortalama FPS'de az bir farkla 7800 XT testi önde bitirdi ama en düşük %1'de fark bayağı fazlaydı.
Tabi bu sayı çok düşük olmadıkça, yani en düşük %1 FPS çok düşük olmadıkça çok fazla bir önemi yok. Yine de 7800 XT'nin az da olsa genel ortalamada önde kapattığı bir test oldu PUBG. Evet, genel olarak RTX 4070'ten saf kas gücünde daha iyi bir kart olduğunu da göstermiş olduk. Dediğim gibi RTX 4070 Super'den iyi değil, ikisinin arasında bir performansı var. Hellhound 7800 XT Sakura Edition'ın sıcaklık değerleri ise 40 derece sıcak havalarda yapılan testlere rağmen çok çok iyiydi. Fanlar kesinlikle çok sessiz çalışıyorlar. Kasa benim dibimde olmasına rağmen hiçbir şekilde rahatsız edici bir ses duymadım. Zaten gördüğünüz gibi kendisi %38 hız ve 1100 devire resmen demir atmış gibiydi testlerde. Daha fazla fan açmaya gerek bile görmedi. Umarım kartın hem performansı hakkında hem de yakın rakibiyle karşılaştırılması hakkında aklınızda herhangi bir soru işareti bırakmamışızdır. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz de bizi gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Destek olan herkese sonsuz teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.